Hocam bu Üçüncü Dünya Savaşı diye tırnak içinde söyleyelim. E, bu savaşta e, bildiğimiz konvansiyonel ordu bir şey yapar mı?
Üçüncü Dünya Savaşı'nın Üçüncü Dünya Savaşı'nın şeysi yok bir kere yani.
Kara ordusuyla falan.
Cephe, hayır, cephe ardı hazırlığı yok.
Ha yok.
Yani Birinci Cihan Savaşı cephe ardında bir e, hava vardı böyle bu olur diye. Çünkü Avrupa o savaşın nasıl olacağını bilmiyordu, tasavvur edemiyordu. Yani bir küçük provası bunun bin sekiz yüz altmış altmış dört Birleşik Devletler İç Harbi'dir, Civil War. Fakat onun hakkında bilgisi yoktu kıtanın. Yani yok, bilmiyorlar. Mesela şeyi de okumamışlar, yazılmamış <laughs> tabii o zaman. Gone with the Wind, rüzgar gibi geçti.
Ha.
Yani öyle bir roman falan da yok, film de yok tabii. Yani insanlar o harbi yaşamışlar aslında. Aynı piyade tüfekleriyle falan Birinci Cihan Harbi gibi bunların haberi yok. Orduların haberi yok. Yani ordular diyor ki herif Ekim ortasında, Ağustos sonunda bilmem neye birbirine harbi ilan ediyor. Milyonlarca askeri donatıyor, çıkıyor. Biz diyor Noel'e muzaffer olarak döneceğiz diyor hepsi. Noel'e. Ya sen iki ayda bir milyon adamı nasıl hazırlar, sevk eder, sonra da onu bir şekilde geri getirirsin. Yani o seferberlikten, o harekat düzeninden bile haberleri yok. Bu tecrübe yok. Ne olacağını bilmiyor. Girdikten sonra çok fena hapı yuttu dünya tabii. Her türlü pislik, her türlü hastalık. Efendime söyleyeyim, kafa oynatmaya kadar yani ciddi psikolojik, psikiyatrik
Bir de ilk hem çok büyük teknolojinin hem de en ilkel şeyin bir arada olduğu savaş derler hocam, değil mi?
edebiyet çok kötü yani mesele, evet yani hayır lav silahını şeyi bilmiyorum da tank işlemedi.
At da var, lav silahı da var, işte hepsi bir arada.
Uçak da ciddi bir şey değildi. Birinci harpte vardı ama gaz kullandılar mesela.
Gaz, evet.
Gazı da kullanmayı bilmediler. Az kalsın Çanakkale'de bile kullanacak. Halbuki yüz yüze savaşıyorsun ve rüzgar adamı delirtir. Yani anında kendin yersin püskürttüğün gazı. Bunları bilmiyorlar. Cephe gerisine sıçradı feci şekilde. Ekonomik hayata sıçradı. Hiçbir ekonomik hesapları yok. Birinci Cihan Harbi bu. Ama hazırlanırken o felakete haberleri yok bundan. İnsanların ne devletin ne tabanın ve çok fazla on dokuzuncu asır patriotizmi ve milliyetçiliği hakim yahut sınıf kavgaları hakim. Herkes çok seviniyor. Biz diyor buradan diyor Rusya'da mesela değişecek dünya diyor Bolşevikler falan. Değişecek. Kala kala bir Kont Witte ile Rasputin kaldı. Bunun sonunda değişecek ama ayvayı yiyeceksiniz. <laughs> Yani ikisi kaldı. Çok enteresan bir şey. Şimdi ikinci harpte durum değişikti. İkinci harpte kötü bir sulh düzenine girildi.
Yani biz talihliyiz, kendi kendimize o işi halledip çıktık aradan, sıyrıldık. Bütün Balkanlar, bütün Orta Avrupa gayrimemnun, hayatından memnun değil. Yani Japonya değil. Çünkü birinci harpte galip veya mağlup kim varsa memnun değil. Hayat zor, sıkıntılar var. Çıkmaza girmişler. Ekonomik düzen iflas etmiş, bilmem ne. Bu üçüncüde böyle bir hazırlık ve istek görmüyorum harp için. Yani ben buna e, o bakımdan e, bu krize pek taraftar değilim. Yani psikolojik temeli Üçüncü Dünya Savaşı'nın hazır değil. Bu çok açık bir şey. Kuru kuruya hazır olmayan toplumlarla işte oradan bir deli Trump, bir deli Putin ve görgüsüz Trump işe gidemez. Yani Putin'in kendine göre nedenleri var. Çünkü ben burnumun dibine kadar NATO mato sokmam diyor. Yani Kiev ile Moskova nedir biliyor musun? Ölçüm olarak Ankara ve Konya değildir ama o kadar çabuk ulaşırsın. Yani her tren, her şey orayı uzanır. Mesela otoban yoktur Rusya'da, orada vardır o arada falan. Yani böyle bir şey. Onun için kimse Kiev'e kadar bilmem kimlerin gelmesini istemez yani. O çok açık bir şey. E, bu tarafta ne yaptığının farkında değil. Ve işin kötüsü ben Amerika'nın, İngiltere'nin, bilhassa Amerika'nın bu kadar Slav tetkiklerine rağmen o dünyayı tanıdığını da zannetmiyorum. Yani iki kardeşin kavgası arasında bir oyun oynuyorlar. Bunlar birbirinden çok nefret eden bir aynı parçanın, yani elmanın yarısı. Ama birbirlerinden çok nefret ediyorlar. Yani bu bir birikim meselesi. Çok şey var aralarında. Bunların ikinci harpten bile paylaşılmamış kozları var. Bak sana söyleyeyim. İkinci harpten sonra bin dokuz yüz ellilerin ortalarına kadar Ukrayna ormanlarında banderistler vardı.
Kimdir efendim onlar?
Banderist dediğin General Bander'in çetecileri. Yani millet, yani bu onlar çete halinde orduda kuvvet görmüş askerler falan.
Bandera, Ukrayna milliyetçisi.
Kızıl Ordu'yla savaşa devam ediyorlardı. Öyle bir kişi, iki kişi, on kişi falan değil. Bayağı bir kuvvet. Yani bu e, şey bir mesela Batı Ukrayna var, Doğu Ukrayna var. Doğu Ukrayna, evet bunlar e, Ukraynaca bile konuşmayı bilmezler. Rusça konuşurlar. Görünüşte Ukrayna'ya karşılar. Rus musun desen hayır derler. Tabii bizim hariciyeciler çok şeyleri görüyorlar. Mesela Bu şeyin e, söylesenize bu şeyi başkanı bizim Ertuğrul Apakan'dı. Büyükelçi ve müsteşar Agit'in gözlemci başkanı. O çok enteresan gözlemleri var iki taraf arasında. Çünkü iki taraf arasında devamlı şeydeydi. Ya bu adamlar niye kavga ediyorlar belli değil. Kavga ediyorlar. Yani siz diyor Moskovacı mısınız? Mesela Avrupa Birliği'nin öyle şey olur mu? Biz Avrupalıyız diyor. Gireceğiz. O zaman burada ne arıyorsun mesela? E, Polonya'da bakın birinci harpten sonra buralar e, Avusturya Galiçyası'dır bu. Yani Lvov'un, Lemberg'ler Almanlar başkent olduğu yer.
Lviv sonraki adı.
Her zaman değişir. Yani bir tarafta insanlar ediplerin tarifiyle burnunu sümkürdüğü zaman sümkürür ortaya, öbürü mendil çıkarır.
Evet.
Yani işte bir takım herifler kadınların elini öperler kafelerde oturarak Lvov'da falan, Viyana operası gibi bir şeydir. Adamlar e, Ukraynalıdır, Polak dili konuşurlar. Ben bizim ulema takımından biliyorum, Omelyan Pritsak'tan. Mesela Omelyan Pritsak, Ukrayna milliyetçisi, Batı Ukraynalı bir tarihçidir. Ünlü bir Türkologtur bizim de şeyimiz. Bize açıkça söyledi bunu bana da yani. Hiçbir şekilde Polonyalıları sevmezdim çocukluktan beri, bana bu öğretildi fakat bir şeye müteşekkirim dedi. Yunanca ve Latinceyi Polonya gimnazyumunda öğrendim dedi.
Hmm.
E bu çok önemli bir şey yani, bu kadar Fransızcayı orada öğrendim dedi, bu kadar Almancayı orada öğrendim dedi. Yani böyle bir entelijensiya, bunu görüyorsun. Ve o bir kültür. Mesela Ostapçuk bizim yaşımızdadır. Amerika'da doğup büyüdü. Orta sınıf bir çocuk. Yani bu oğlan şimdi <laughs> Amerikalı değil mi? Hayır efendim, Amerika'dan kültürsüz ülke diye bahsediyordu bize geldiğinde. Çünkü onu diyecek bir birikimi var onların. Yani mesela Ukrayna mahallesine gidiyorsun, farklı Batı Ukrayna. Batı Ukrayna'nın mahalleleri vardır Amerika'da. Chicago'da, New York'ta kendine göre suburblar, neighborhood takımı. Her şeyi değişiktir onların. Yani bu bir kültür. Şimdi bunları bütün böyle Avrupa'ya falan bağlamak kolay değil ama sizin dediğiniz doğru. İnsanlar hayalperesttir. Benzer şey için örneği oraya yok. Burada da öyle, Avrupa'ya gireriz her şey oluruz diyor. Yani ben size söyleyeyim, benim katılmadığım hayallerdir. Avrupa Birliği'ne gireceğiz, demokrat olacağız on senenin içinde. Böyle bir şeye inanıyor musun sen ya? <laughs> Yaşadığın kalıplar, sen daha evinin önünde bir kere kanunlara riayet etmeyen bir insan kalabalığısın. Yani ben Hukukçular Mahallesi'nde oturuyorum ya, ya gündüz. Ya ben oradaki şarklılığı hiçbir yerde görmedim ya, edepsizliği ve hukuk şey düşmanlığını, yani davranışında yok.
Bence Türkiye'de Avrupa Birliği'nin ne olduğu bilinmediği için herkes Avrupa Birliği'ne girmeye taraftar da o yüzden.
Evet, herkes mucize diye bak, öyle bir şey yok ki. İşte Avrupa Birliği üyesi, affedersiniz, komünist sistemden kalma ülkeler. Çekya da Avrupa Birliği üyesi ve Varşova Paktı üyesiydi. Bulgaristan da Avrupa Birliği üyesi ve Varşova Paktı üyesiydi. Yani ikisinin arasında benzerlik görüyor musunuz? Gördünüz mü daha evvel? Ben şahsen sosyalist devirde de gider gelirdim iki tarafa. Yani olmaz. Kendine göre bunun da bir şeyi var, onun da bir şeyi var. Yani şimdi bir Polonya bir başka bir şeydir. Yani Doğu Almanya gene başka bir şeydir. Yani bunlar çok değişiktir. Bunları anlamak ve anlatmak çok zor. Onun için bence bu işin sonu gelmiyor bu hayaller. O doğrudur teşhis. Yani bu böyledir. Ve Doğu Ukrayna dediğin yerin eğer Ukrayna ile benzer bir tarafı varsa işte o kadardır. dokuz yüz otuz açlığı tabii Batı Ukraynalıların, muhaceretteki Ukraynalıların ifade ettiği gibi bir jenosit politikası değildir. Yani Stalinist, Stalin'in kafası o kadar ermez.
Holodomor şey.
Çok adi bir geri zekalı ticari politika, üretim politikasıdır. Yani Ukrayna'nın her zaman tabii tahılı üstündü. Ama komünist sisteme geçildiğinde kolhoz sistemine bir çöküntü var zaten. Buna da aldırış etmiyor adam. Kalkıyor hala batıya oranın tahılını, ürününü eskisi gibi satacak aynı miktarda, burada endüstri kuracak, olmaz. Tabii o yıl müthiş bir açlık çıktı. Yani en şeyde sonra yani oralar affedersin bir çetverti loşat çeyrek at diye bir hikayesi vardır Gleb Uspenski'nin. Çok korkunç bir hikayedir o. Yani Çarlık istatistiklerine göre her bir Rus ailesinin her bir Rus ailesinin köyde bir atı değil çeyrek atı var. Yani işte herhalde sabanı kadın çekiyor, herif çekiyor, bir şey oluyor falan böyle. Çeyrek at. Halbuki Ukrayna'da, Kırım'da işte o şey bölgelerde iki at var. Yani iki aile başına iki at düşüyor. Şimdi böyle bir zenginlikte kolhoza geçiş öbürü gibi olmaz.
Bunu <clears throat> anlamadı, anladılar. İkinci harpten sonra anladılar. Ve Rusya'da tatbik edemediler. Gene Polonya'da, Macaristan'da ettiler. Orada ziraatçının elindeki küçük imkanlar bırakıldı. Burada hala bırakılmadı. Şimdi mafya mı düzenledi bilmiyorum. Dar gruplar tekrardan o kolhoz sistemini dağıttılar. Birdenbire ne oldu? Zenginleşme patladı. Bu işler bence bundan çok bir mazi. Tabii dediği çok doğru ama bu son olay değil bu. Bu Ukrayna ile Rusya artık birbirlerini tarih boyu, nesiller boyu artık hakikaten şey yapacaklar, yani affetmeyecekler. Size bir soru ikinize.
Yani.
Kissinger tabii ne Rusya'yı tutar ne Ukrayna'yı, umuru değil. Gayet entelektüel bir Alman Yahudi münevveri, çok iyi bir tarihçi. <clears throat> Metternich üzerine Avusturya'nın biliyorsunuz muhafazakar, anti-Napolyon, anti-Bonapartist yeni rejimini düzenleyen adamların başında biz çok severiz Cevdet Paşa falan. Çünkü çok akıllı adam. Osmanlı İmparatorluğu'nu bölüştürürsen etnik şeye göre kendinde hapı yutarsın. Şeyini görecek durumda bir adam.
Hı.
Biz onun için akil devlet adamı diye öğrenmiştik. Sizin kitaplarda yoktur.
Evet efendim.
Benim ilkokul kitabımda Metternich akil devlet adamı diyor. <laughs> Bunu kullanmıştım hatta Avusturya'da. Böyle böyle konuşuyorsunuz ama dedim kolegim, bak bak ilkokul kitabında ne var dedim. Yani herifler, bu enteresan bir şey. Şimdi bu adamın iş, do, ne olduğunu Metternich şey anlamıştır. Kissinger ve kendi de Metternich'tir. Onu söyleyeyim, takip etti.
Hı hı.
Şimdi bu adam dedi ki bu Doğu Ukrayna'yı verirsin dedi Rusya'ya. Bu kadar bitti. Bunun kavgası olmaz dedi. <coughs> Bu çok açık bir şey. Buna ne diyoruz o zaman? Yani benim anlamadığım şeyler var. Bu Amerikan sisteminin içinde, hep tekrarlıyorum bunu, İnanılmaz bir cehalet var. Bu adamların önüne koyuyorsun, koyuyorsun, uçuyor gidiyor. Uçuyor gidiyor.
Bir Washington bir şey.
Yani ben zannettim ki Kissinger ekolü hakim olacak.
Balon.
Yani artık Amerika büyük devlet, işte buldu hariciyecisini. Ekol kuruluyor. Hiç hiç gelmiş geçmiş.
Ama işte
Bana kalırsa kanıksama değil ama insanlar bu işlerin bu kadar kolay olacağını düşünemiyor artık. Yani çok enteresan bak. İkinci adam nükleer güç haline geldi daha Stalin devrinde değil mi? Stalin'in boğulmasına yatakta bir sene vardı bu atom
evet.
Hı hı.
Rusya, Sovyetler Birliği nükleer power haline geldi. Nükleer güç. Bu yani hakikaten adını koydular. Şunu bunu yaptı. Yani kendi fizikçileri var. Doğu Almanya'dan fizikçi aldı. Efendime söyleyeyim, bir takım Fox gibi adamlar çıktı. Yani Batı'da bir takım komünist bile olmayan adamlar buradaki bu şeye karşı bu olsun diye düşündü belki, bilmiyorum. Bu çıkınca iş değişti. Yani birdenbire o Amerikan tipi şey korku yaşamakla birlikte hele dur bakayım bu da saldırıyor gibi bir hava geldi. Şimdi öyle bir şey yok. Niye? Çünkü bir sürü nükleer power var. Nükleer güç dağıldı. Dağıldı ve dağılabilir. Yarın bir gün biz bile bulaşırsak bu işe şaşmam.
Evet. Suudi Arabistan nükleer güç olursa Türkiye'de olmak isteyecektir.
Biz de olur, biz de olacağız.
Hele İran olursa Türkiye'de olması gerekir.
Her Suudi Arabistan falan olursa, İran falan, biz zaten olmak zorundayız.
Ha. Olmamız gerekir.
Yani başka çaren yok. Yani dengeye gireceksin.
Öyle.
Bunları da yapacak güç, bilgi herkeste var. Yani parlak nükleer fizikçiler her yerde var artık, biliyorsun.
Hocam siz kendinizden örnek verir misiniz?
Ne?
Yani yetmişte, seksende, altmışta.
Evet, biz biz ortaokuldayken e, Ruslar Ay'ı fethettiler.
Evet.
E,
Ruslar değil.
Uzayı. Yuri Gagarin.
Ruslar fethettiler şekerim.
Uzayı.
Yuri Gagarin, evet,
Uzayı. Uzay.
Uzayı.
Ay'ı ve Ay'a çıkmadılar, şeye çıktılar, uzayı fethettiler.
O Amerikalılar uzaya.
Gagarin önce köpeğe, sonra Gagarin kendi çıktı. Gagarin'den evvel lafa göre bu işin kurbanı başka adamlar varmış ama ona nasip oldu.
Hı.
E, bu enteresan bir şey ama arkasından işte Amerika birkaç sene sonra Ay'a indi. Bu tabii çok büyük bir şey ama artık ben elli dokuz yılını falan hatırlıyorum. Ortaokullara kadar düşmüştü. Yani bizim okullarda dahil, İstanbul'daki yabancı okulların yabancı hocaları dahil, Rusya artık büyük bir güç, Batı'nın önüne geçmiş diyorlar.
Hı.
Böyle bir korku herkeste vardı. E, düğmelere basmaktan bahsediliyordu.
Hı.
Aptal aptal bununla övünen vatandaşlar vardı. Yani Sibirya'daki ortalama Rus mühendisiyle Teksas'taki herif bu düğmeye basmakla övünüyorlar karşılıklı.
Hı hı. Hı.
Bütün bu atmosfer dağıldı. O arada senin dediğin işte altmış dört Küba krizi çıktı. Küba krizinde tabii insanlar e, çok farklı şeyler düşündüler. Solcu olmayanlar bile e, bu nedir falan dediler. Çünkü buradan da bir takım nükleer depolar çıktı. Yani bu açık birdenbire açığa çıktı.
Hı.
Üstüne işte bilmem ne oldu, bir şey patladı, krizler çıktı. Bilmem bizim kendi iç krizimiz, dış krizimiz, Kıbrıs meselesi anti-Amerikanizm şeklinde tecelli etti. Dünya dağılmaya başladı derken Çin.
Yani beşlerin içindeki kapitalist blokun dışında Çin de şeye katıldı. Nükleer güce. Bütün beşler ister istemez nükleer şey haline geldiler. Bu dünyadan sonra bugünkü dünya nüfus fazla. Çok fazla. İnsanların bu nüfusu Malthus metotlarıyla yok edeceklerine kimse inanmıyor.
iki bin yetmişte satüre oluyormuş hocam.
Efendim?
iki bin yetmiş satüre oluyormuş yani.
O, o
Ne demek istiyoruz yani?
Şeye ulaşıyorsun maksa, sonra inmeye başlıyor.
vallahi demografik şeylere çok
Orta sınıflaşan doğur, yani artık üremiyor ya o kadar.
demografik şeylere çok fazla inanmayın.
Evet.
Neden? Bak mesela hiçbirisi bize kalkıp da Kuzey Afrika'daki, Sahara'daki adamların şeylerinin azaldığını, spermlerinin azaldığını ve bereketlerinin düştüğünü söylemedi. Böyle bir şeyi bilemezsin.
Neredeki adamın bereketi düşmüş efendim?
Kuzey Afrika.
Yani hiç alakası yok. Kuzey Afrika'daki, Savan'daki, Sahra'daki adamların fertilite şeysi düşüyor yapıları itibariyle. Yani çok enteresan üreme gücü.
Üreme gücü düşüyor. Az çocuk yapabiliyor.
Bu bekleyen az çocuk yapabiliyor. Birdenbire bu çıktı. Daha bilmem ne çıkacak. Bunları bilemezsiniz.
İşte onun için diyorum satüre oluyor.
Yani ilelebet böyle patla patla gitsin.
Düşüyor, düşmeye başlayacak diyor.
O demograf takımı oturur.
Evet, öyle gitmeyecek.
Onların bir normal aileleri vardır. İki çocuk, karı koca, iki çocuk, iki çocuk yirmi yaşlarda doğar. Sonra onlar da yirmi yaşlarında evlenir. Yok ya, var mı öyle bir aile modeli, tırık tırak dokuma gibi? Olmaz. Onun için bunların koyduğu nüfusa göre biz çoktan,
Hiç çok güzel.
İşte onu diyorum, onun için düşmeye başlıyor.
yani biz çoktan değil biliyor musun? Biz daha asrın sonunda doksan milyon olacaktık.
Hmm.
Hani nerede? Yani yirminci asrın sonunda mı doksan olacaktık?
Öyle olmuyor.
Bak daha seksen beşte durduk. Batısı memleketin çok değişti. Sen bana ya ben yetmiş, altmış dokuz, yetmiş yılında Hacettepe demografideydim.
Ya biz genç nüfustuk, çok kısa süre içinde yaşlı nüfus olduk. Hı.
İyi burs veriyorlardı. O sene oraya girdim. Bir şeyler de öğrendim. Şimdi oradaki arkadaşlar çok ciddi adamlardı. Hepsi de büyük demograflar oldular. Yani bize söylenen, biz binde yirmi beş, binde yirmi beş artışımız doğum. Şimdi o zamanki bizlere deselerdi ki işte Denizli'de, Batı Anadolu bölgesinde evlenme yaşı otuza çıkacak ortalama. Çocuk sayısı bu kadara düşecek. İşte bir onda dokuz, bir onda sekiz olacak. Doğuda bile hatta düşecek falan. Ki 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 derdik, inanmıyorduk. Çünkü böyle hesaplar başka şey gösteriyor, dokuma.
Ya çok basit. Sizin kaç çocuğunuz var? Bir mi? Tuna başka var mı?
Bir, evet.
Yok. Sizin kaç? Bir.
Bir efendim.
Benim kaç? Yok. Al buyur işte buradan.